Yok ya şeyde Ercan Market'in karşı.
Senin torunun geliyor benim yanıma. O var ya.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Rıza amca çok sağ ol. Sağ ol. Hadi abi, sağ ol. Niyazi abi hoş geldin. Oğlum, hoş geldin. Hoş geldin. Sağ ol. Sağ ol. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Sağ ol. Sağ ol. Hoş geldin. Sen hoş geldin. Biraz tabii hareket yap. Hadi hadi. Oldu. Sen otur bakalım. Gel canım gel.
Tamam mıyız?
Kilimli hazır başkanım, hedef 2023.
Eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah.
Evet. Çok saygıdeğer Kilimli Belediye Başkanım, AK Parti Yönetim Kurulu üyelerim, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları ve Kilimli halkım. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz 30 Mart 2014 seçimleri yaklaştı. Aday adaylarımız da var. Ancak şu anda aramızda bugün aday adaylığı için müracaat eden çok sevgili kardeşim derecede sevdiğim Seçkin Bey. Aynı zamanda Kilimli Belediye Başkanımız birçok hizmetlere Kilim'de imza atmış, mühür basmış, Kilimli'nin altını üstünü getirmiş bir kardeşinizi size takdim ediyorum. Çok Evet arkadaşlar, aslında söylenecek çok şeyler var ama bu söylenecek sözleri sizler daha iyi biliyorsunuz. Daha iyi, bugün burada bu söylenecekleri siz söylüyorsunuz. En son sözü de siz söyleyeceksiniz. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bu aday adaylığı başvurusunu kabul ettikten sonra Sayın Başkanımız sizlere arka taraftan hitap edecektir. Ben hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şunu da unutmadan söylemek istiyorum. 2014 seçimlerinde biz burada tarih yazacağız. Ben bunu da aynen söyledim.
Ben bunu daha önceden birkaç kere söyledim. Ama göreceksiniz 2014 30 Mart seçimlerinde biz burada tarih yazacağız. Almadığımız oyu alacağız. Hepinize çok saygılar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Başkanıma veriyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sayın ilçe başkanıma ben teşekkür ediyorum. Bu pazar günü gerçi dışarıda da biraz konuşma yapacağım. Bekleyen arkadaşlarımız var. Hepiniz evlerinizden, işlerinizden, güçlerinizden geldiniz. Ben 4,5 senedir Kilimli Belediye Başkanlığı görevini gururla, sizlerin cesaretiyle, yüreklilikle, çalışkanlıkla yürütüyorum. Ama bize bu yürekliliği, çalışkanlığı, cesareti veren teşkilatım, bayanlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız, sizlerin sayesinde biz bunları başardık. Evvela biz böyle günlerde de bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. Ben bu belediye başkanlığını AK Parti'den başlamıştım. Yine aynı partimden devam ediyorum. İnşallah hem kendimize, hem sizlere, hem de milletimize, hem de kentimize, ilçemize hayırlı uğurlar getirir diyorum inşallah. Başkanıma takdim ediyorum.
Başkanım bakıyorsunuz başkanım.
İnşallah, inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi bakalım.
Dosyayı teslim ederken başkanım, dosyayı teslim
Tamam, tamam veriyorum. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar buradaki kalabalık aşağı inelim lütfen.
Şöyle veriyorum.
Arkadaşlar spor salonunun önüne inelim bir zahmet. Buradaki kalabalık aşağı inelim.
Evet. Sağ ol. Hadi bakalım. Saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. 4,5 yıldan beri. Sağ olun. O gurur bize ait. Allah razı olsun gençlerimiz. Sağ olun. Sağ olun. Biz bu teveccühünüze her zaman için mazhar olmaya çalıştık. Kilimimizi ilçe yaptıktan sonra Sayın Başkanım Cavit Taşçı ile beraber, sayın vekillerimizle beraber durdurak bilmeden her şeyi yeniden yapmaya çalıştık. Olmayanları tamamlamaya çalıştık. Allah bu yolda bizlere her türlü yolumuzu açmak için sizlerin duasıyla, sizlerin desteğiyle ufkumuzu açtı.
Bizler Cenab-ı Allah'a ne kadar niyaz etsek azdır. Sizlere bugünden itibaren 4,5 sene içerisinde yaptıklarımızı anlatsak gerçekten zamanımız da yetmez, sizin de gücünüz de yetmez. Onun için ben ufak bir şey söylemek istiyorum. İnanın ki yapılmayanları yapmak için bizler buraya aday olduk. Ondan sonra çalışmaya başladık. Kanalizasyonlardan sahil yollarına, bu perşembe günü açacağımız modern kapalı pazar yerine kadar her tarafı parkları, yolları, sanayisini, bütün çalışmalarımızı, iftar programlarımızı, festivallerimizi beraberce yaptık. Sizlerle beraber yaptık. Ben görüyorum ki bu sizlerin desteğiyle, sizlerin gücüyle beraber biz bunları başarmışız. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sizlerden Allah razı olsun. Sizlere helal olsun. Çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer büyüklerim, mübarek Ramazan ayında aynı böyle dikildi bakanın karşısında pankartlarıyla beraber biz Kilimli'ye yol istiyoruz dediniz. Onlar da yaptılar. Sizlerin sayesinde oldu. Evvela bütün Kilimli sizlere işte böyle gönüllü, böyle yürekli insanlara teşekkür borçludur. Ben onların adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hülasası buraya yapacağımız her türlü yatırımlar her zaman için kalıcı yatırımlardır. Şurada hemen sağımızda gördüğümüz pazar yeri hakikaten öyle basit bir olay değildir. Kilimli'nin geleceği demektir. Bundan sonraki yapacağımız belediye binası yürüyen merdivenlerle, asansörleriyle beraber en modern şekilde, en nezih bir şekilde yaşlarımızın rahat rahat çıkabileceği, orada engelli vatandaşlarımızın engele takılmadan belediye başkanlarını ziyaret edebilecekleri, pazar alışverişlerini yapabilecekleri en nezih, en modern şekilde dönüşecektir. Şimdiden kapalı pazar yerimiz, modern yerimiz, bölgenin en büyük pazar yeri hayırlı uğurlu olsun diyorum hepinize. Allah razı olsun, biz de sizle gurur duyuyoruz. O kadar çok yaptığımız işlerden bir tanesi var ki en önemlisidir. Altyapı. Hepinizi çok yorduk. Sularımız patladı, yollarımız çamur oldu, toz oldu ama %80'i tamamlandı. Allah kısmet ederse bu tamamen bittiği andan itibaren artık atıklarımız ne dereye gidecek ne denize gidecek. Biz bunları yapılmadığı için yaptık. Bunları Kilimli layık olduğu için yaptık. Ben görüyorum ki ne kadar ne yaptıysak Kilimli'ye bunların hepsi feda olsun. Sizler bunlara layıksınız. Allah bundan sonra da sizlere en güzel hizmeti yapacak her kim varsa Belki şahsım olur. Belki bizden daha iyi insanlar olur. Allah onları nasip etsin diyorum. Her şeyin en iyisi, en güzeli sizlere layıktır. Allah yolunuzu açık etsin. Bizleri sizlerden, sizleri bizlerden, bizleri bu memleketten, bu milletten Cenab-ı Allah ayırmasın. Yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bizlere güç veren işte budur. İşte ne çakma anketler, ne sanal anketler, ne de bizim sahada kazandığımız galibiyeti masada kaybettirmeye çalışan şer güçleri işte bu görüntüyü görsünler. Seçkin Özdemir'i koruyan, kollayan bir Cenab-ı Mevla, bir de bu inanmış, bu yürekli Kilimli halkıdır. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Tek tek kucaklıyorum, saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun, sağ olun.
Kilimli'nin evladı, Kilimli'nin doktoru, Kilimli'nin belediye başkanı Sayın Doktor Seçkin Özdemir.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Alkışlıyoruz efendim.
Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla bu yaptığımız hizmetler belki birinizin torunu yarın gelecek burada. Bir tane birinizin torunu, çocuğu gelecek. Bu hizmetleri onlar devam ettirecek. Allah sizlerin çocuklarına, sizlerin torunlarına inşallah böyle hayırlı meslekleri, hayırlı işleri nasip etsin. Sizler bizi güldürdünüz, Allah da sizleri güldürsün. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Bu ilgiyi, bu sevgiyi, bu coşkuyu sağlayan teşkilatıma, çalışanlarımıza, saygıdeğer halkıma çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bir insanı güçlü yapan, bir insanı yücelten, büyüten insanın kendisi değil, kendi parası değil, kendi sülalesi değildir. İnsanı yücelten Cenab-ı Rabbül Alemin'dir ve bu milletin sevgisidir. Bunlar 3 ayda, 5 günde olacak işler değildir. Ben burada 20. senemi dolduruyorum. 20 senedir bu millete kurban olacak derecede aşık olmuşum. Onlara hizmet vermişim. Allah ömür verir de bundan sonra da bu hizmetleri devam ettirmek istiyoruz. Ama herkes şunu şöyle bilsin. Siyaset işi ayrı bir iştir. Her kademede herkes görev yapacaktır. Ancak bu görevi layıkıyla yapan insanlara bu milletin teslim ettiğini artık unutmasınlar. Bu iş kolay işler değildir. Çok meşakkatli işlerdir. Zor zamanlarımız oldu, güzel zamanlarımız oldu. Ama bizi siyasete bağlayan esas unsurun ne olduğunu bugün Kilimli halkı görmüştür. Ben bir sade vatandaş olarak geldim. Bir aday adayı Olarak onların huzuruna geldim. Bundan 5 sene önce de yine aday adayıydım ama şu anda mevcut belediye başkanıyım. Dilerlerse belediye başkanlığıma devam ederim. İstemezlerse başka birisini getirirler ama yine ben bu milletin evladı olacağım. Yine ben gönüllerin sultanı olacağım. Ben ona inanmışım. Çok saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim hepsine.
Çok duygulandığınızı fark ettik. Bekliyor muydunuz böyle ilgi efendim bu kadar?
Bu coşkudan, bu milletin teveccühünden duygulanmayacak bir tane insan tanımıyorum. Biz gönül köprüsünü evvela kurmuşuz. Sahil yollarından önce, pazar yerlerinden önce, sanayilerden önce, kanalizasyonlardan önce bu köprüleri atmışız biz insanlara. Biz buralara ne kadar resimler koysak, ne kadar posterler assak bunlar 5 dakikada olmaz. Bunlar için insanlar boşu boşuna uğraşmasınlar. Kilimli tercihini yapmıştır. Gören gözler görsünler. Hala karşımızda lobiler kurulacaktır. Hala karşımızda bizi alaşağı etmeye çalışan insanlar olacaktır. Ben dediğim gibi sel gider kumu kalır. Biz buranın taşı olduk, kayası olduk, bir parçası olmaktan da mutluluk duyduk. Dediğim gibi saman alevleri çabuk yanıp söner. İnsanlarımız artık neyin ne olduğunun farkındadır. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizler de bu pazar günü geldiniz. Hakkınızı helal edin. Bizlerle beraber oldunuz. Bu güzel günde, aynı yaz günü bir günde Cenab-ı Allah görüyorsunuz bizim her işimizi rast getiriyor. Bu işte de aynı şekilde oldu. Ben Sayın Başkanıma Cavit Taşçı'ya, özellikle Sayın Teşkilatıma, meclis üyelerime, muhtarlarıma, saygıdeğer vatandaşlarıma, aile efradıma, eşime çok çok teşekkür ediyorum. Çok bizim kahrımızı çektiler. Ama bu hizmetleri birileri yapacaktır. Bizim üstadımız başbakanımız olmuştur. Ben bu partiyle başladım, bu partiyle devam ediyorum. Şunu açık yürekliyle söylüyorum, hep baştan beri de söyledim. Bu parti olmazsa bir partiye geçerim, başkanlığım yeter ki baki kalsın diyecek kadar alçak olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Bizim gözümüzü açtığımız, elini öptüğümüz tek bir şahıs, yegane şahıs vardır. O da başbakanımızdır, devlet büyüklerimizdir. Allah onlardan razı olsun diyorum. İnşallah hedefimize emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Seçkin Başkan buraya, buraya, buraya. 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 Seçkin Başkan buraya, buraya. Seçkin Başkan buraya, buraya, buraya.
Hadi bakalım. Geliyorum.
Seçkin Başkan buraya, buraya, buraya.
Hemen geliyorum. Bırakmıyorum.
Seçkin Başkan buraya.
Şöyle geçeyim, hadi gel.
Büyük Başkan.
Eyvallah arkadaşlar.
Başkan seninle ölüme de gideriz.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun.
Başkan seninle ölüme de gideriz. Başkan
Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar. Gel görüyorsun şimdi Selahattin abi en gencimiz bizim. Gel bakayım şöyle. Canlarım, Allah hepinizden razı olsun. Allah gerçekten diyorum. Arkadaşlar bize bu gücü veren, inanın, hani inanmış bir gruptur. Esas işin lokomotifidir.
Arkadan çekiyor.
Ben diyorum ki bu işin hem mobilize olan, hareketli olan, mekanize olan, panzeri olan, topu tüfeği olan gençlerimize minnettarım. Allah razı olsun. Helal olsun. Helal olsun. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Vallahi sağ ol.
Helal olsun sana. Helal olsun. Büyük başkan. Büyük başkan.
Evet, hadi bir resim al.
Büyük başkan.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Büyük başkan.
Sağ ol.
Arkadaşlar fotoğraf, fotoğraf.
Hadi bir alalım, gel başkanım. Hadi bakalım.
Başkanım buraya da bir bakalım.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun ya.
Eğileyim mi? <laughs> Eyvallah.